Kumuk Türkleri Dağıstan'da yaşıyorlar. Dağıstan Hazar Denizi'nin kuzeyinde, Azerbaycan'la Gürcistan'ın arasında ve kuzeyde bir bölge. Kafkas kültürü hakim bütün bu bölgelerde.
Doğal olarak Kafkas müziği, altı sekizlik ritimler.
Tabii Dağıstan çok halklı bir e, memleket.
Tabii.
Başka milletler de var burada. Orada yaşayan Kumuklardan derlenmiş bir türkü Cem Gürdal seslendirecek. Altın kibik parmağın, gümüş kibik tırnağın, altın gibi parmağın, gümüş gibi tırnağın.
Gümüş gibi tırnağın.
Süyemen dep aytasa, nege kıynaysa beni. Seviyorum diyorsun ama niye üzüyorsun beni?
Dinliyoruz.
Arı olmaz sügenle birbirini anlamasalar. Sen cilamıklarını töküp töküp cığlama. Altın kibik parmağın, gümüş kibik tırnağın, süyeme de baylasa. Nege kıynaysa beni? Altın kibik parmağın, gümüş kibik tırnağın, süyeme de baytasa. Nege kıynaysa beni? Mik tayga mingeme körme bolmayma seni. Bir kesekke amal alıp şükür da bolgan ame. Altın kibik parmağın, gümüş kibik tırnağın, süyeme de baytasa. Nege kıynaysa beni? Altın kibik parmağın, gümüş kibik tırnağın, süyeme de baytasa. Nege kıynaysa beni? Hadi! Kaşın bile Gözüngün ortasında hay vardı. Sana termilip kalgan neçe türlü can vardı. Altın kibik parmağın, gümüş kibik tırnağın, süyeme de baytasan, nege kıynaysan beni? Altın kibik parmağın, gümüş kibik tırnağın, süyeme de baytasan, nege kıynaysan beni?